Merhaba arkadaşlar, 22 Aralık Cuma iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa konu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 17 Suudi Arabistan Profesyonel Ligi Al Hazem Al Ahli maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Al Hazem oynadığı en son karşılaşmada Apa ile 1-1 berabere kalıp Al Fatih'i 2-0 yenmişti. Al Riyad'la golsüz berabere kalmış. Al Hilal'ı 9-0, Al Akto'da ise 2-1 mağlup olmuştu. Al Ahli'nin form durumuna baktığımızda Al Feyhi'yi 4-0 yenip Al Riyad'la golsüz berabere kalmıştı. Apa'yı 6-0 yenmiş, Al Sabab'la 0-0, Damak'la 2-2 berabere kalmıştı Al Ahli. Al Hazem'le Al Ahli arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat 19.30 İtalya Serie A Empoli Lazio maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Empoli oynadığı en son karşılaşmada Lecce ile ve Genoa'la 1-1'lik skorlarla berabere kalmış. Sassuolo'ya 4-3, Frosinone 2-1 kaybedip Napoli'yi 1-0 yenmişti. Lazio'nun form durumuna baktığımızda Atletico Madrid'e 2-0 yenilip Verona ile 1-1 berabere kalmıştı. Genoa'yı ve Cagliari'yi 1-0, Celtic'i ise 2-0 mağlup etmişti Lazio. Empoli ile Lazio arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça